Tiroid nodüllerini bir bardakla küçültüyor. Tiroid hastalıkları toplumda sıklıkla görülen hastalıklar arasında yer alıyor. Genel sağlığı oldukça etkileyen bu hastalıklara sahip kişilerin beslenmesine ekstra özen göstermesi gerekiyor. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu tiroid hastalıklarına iyi gelecek dereotu kürünün tarifini verdi. Dereotu kürü tiroid hormonlarını dengeler, sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Bunun yanı sıra nodüllerin küçülmesinde veya tamamen yok olmasında da dereotu kürü etkilidir. Birkaç meme büyüklüğündeki nodülleri tamamen yok edebilir. Cm düzeyindeki nodüllerin ise sadece küçülmelerinde etkili olabilir. Dereotu kürüne ek olarak tiroid nodüllere karşı başka bitkisel kürler de bulunmaktadır. 3 ay boyunca çok basit olan kürümüzün uygulanması gerekiyor. Sabah, öğle ve akşam aç karnınıza öğünlerden 15 dakika kadar önce bir yemek kaşığı dolusu taze yeşil dereotu birkaç kez çiğnendikten sonra 2 ila 3 yudum su ile yutulur. Bu küre hiç ara vermeden 3 ay devam etmelisiniz.